Melikgazi, şimdi ekonomi tarafına geliyorum. Melikgazi Kalkınma Kooperatifi. Bu kooperatif için başvurumu dün yaptım. Çünkü benzer bir kooperatif olursa ilçede ikinci bir kooperatif açılmasına izin verilmiyor. Bugün projelerimi açıklayacağım için projeler çalınabilir, bir başkası yapabilir diye dün ben İl Tarım Müdürlüğü'ne başvurusunu yaptım bunun. Melikgazi Tarım Kalkınma Kooperatifi, Ç K S belgesi olan, ee, İsmail hemen o sıraya bir geçer misin tekrar oradan? Ç K S belgesi, yani çiftçi kayıt sistemine kayıtlı her Melikgazi vatandaşı bu kooperatife üye olabilecek. Kurmak için beş asil iki yedek üye lazım. Kooperatif ne yapacak? Kooperatifte şimdi herkes diyor ki ben işte şu var bu var, yani bir kurtarıcı bekliyoruz. Kurtarıcı yok. Kurtarıcı sizsiniz diyorum. Kurtarıcı insanın kendisi. İnsanlar birleşecek ve yapacak. Bu çok zor değil, denenmiş bunlar. Kooperatifleşmek zorundayız. Bunlar da hepsi bizim belediyelerimizde, sosyal demokrat belediyelerde yapılan şeyler. Ee, böylece tarımla ilgili her şey. Biliyorsunuz Turan tarafında, Bürüngüz tarafında küçükbaş hayvancılık var, büyükbaş hayvancılık var. Orada ciddi sorunlar var. Kırsaldan kentsele insanlar para kazanamadığı için sürekli göç alıyor. Buraya gelince de mutlu değil, burada da iş yok çünkü. Dolayısıyla biz tekrar kentten kırsala göçü tersine çevirmek zorundayız. Burada arıcılığı geliştirmek zorundayız. Yani bedava balımız var dışarıda, kevenimiz var. Yani ilde de var, Sarız'da da var biliyorsunuz çokça. Bunları geliştirmemiz, pekiştirmemiz lazım. Hayvancılık, tarım, kim ne ekiyorsa, biçiyorsa buraya üye olacak. Kooperatifi ürününü satacak. Kooperatiften her şeyi ben belediye olarak alacağım. Hiç kimsenin ürün satmak gibi bir kaygısı olmayacak. Alım garantili bunlar. Çünkü, çünkü et, süt, her şey var. Şunu da anlattıktan sonra çünküsüne geleyim. Melikgazi Çiftliği, bu bir e, süt inekçiliği projesi. Bu da mega proje. Bunun teknik detayları, fizibilitesi, her şeyi hazır. Tire Süt Çiftliği'nin projesidir bu. Bizimle paylaşacaklar. Bunu e, enerjisini şurada görüyorsunuz. E, yenilebilir enerji kaynaklarıyla buranın enerjisi tesisinin sağlanacak. E, biyogaz ve güneş enerji sistemleri kurularak padoklar hazırlanacak ve bu kooperatiften elde edilen süt inekçiliği yapıldı. Tesisi kurmak tabii ciddi bir masraf. Kooperatif kuran üyelerin bunu yapması mümkün değil. Onun için insanlar korkuyor. Diyorlar ki nasıl kuracağız? İyi kuralım da, üye olalım da nasıl yapacağız? Nasıl yapacaklar? Biz onlara göstereceğiz. Kalkınma, biliyorsunuz İPARD bölgesinde değiliz biz maalesef.
Yani bütün buradan hem kendi vekilime hem diğer Kayseri'nin tüm vekillerine söylüyorum. Mutlaka İPARD kapsamına alınmamız lazım. Ama İPARD kapsamında değiliz diye vazgeçmeyeceğiz. Kalkınma Ajansı'nı zorlayacağız. Kalkınma Ajansı'nda ben onları araştırdım. Güdümlü proje statüsü diye bir statüden e, hibe programları var ve bu proje için yüzde yetmiş beş hibe alınabiliyor. yüzde yirmi beşini de belediyemiz karşıladığında, yani belediye buraya yüzde yirmi beş ortak olduğu zaman burada bütün yöre halkı, e, buraya veren halk e, ekonomik olarak e, geçimini sağlayacak. İlimiz için de çok büyük kazanç çünkü il içinde tüketemeyiz. Alım zaten var, satış garantili çünkü belediye alacak. Belediyenin alacağından fazlası da olabilir. İl dışından pazarlarımı da hazırladım. Onlar da hazır. Halk Kart, Halk Market ve Hal. Şimdi Halk Kart'la bu kooperatiflerden zaten ürün alıyoruz. Halk Marketler sürpriz değil. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren tanzim satış mağazaları sosyal demokrat belediyelerin çoğunda var. Tanzim satış mağazalarına biz kooperatiflerden ürünleri alacağız. Kooperatif üyeleri çok rahat ürünlerini satabilecekler. Halk Kart'a sahip olan her Melikgazi vatandaşı anlaştığımız kuruluşlardan yüzde otuz beşe kadar indirim alabilecekler. Böylece hem onların mutfakları rahatlayacak hem de e, bizim marketlerimiz de işleyecek, hem de marketlerin sayısı arttıkça farklı işçiler alarak biz istihdamı arttırmış olacağız. Çünkü başta ne demiştik? Sadece taşla, binayla, yolla, çöple olmuyor. Ekonomik olarak insanları kalkındıramazsak, toplumsal olarak kalkınamazsak belediyeciliği yok saymamız lazım. Sadece devletin tepesinden beklemeyeceğiz bir şeyi. Yerel yönetimlerle çözebileceğimiz şeyler var. Oraya bir de hali ekledim. Ee, Kayseri'de sadece bir tek kuzey çevre yolunda halimiz var. Hal fiyatlarıyla tüketici fiyatları arasında ciddi bir fark var. Üretici yeni hal yasası çıkıyor. Neler getirecek bilmiyorum ama şunu biliyorum ki rekabet her zaman iyidir. Onun için mutlaka güney çevre yoluna bir hal yapacağız. O zaman Ç K S belgesi olmayan e, insanlar da oraya mal verebilecekler. Çünkü herkes üretici değil. İlden bölgesinde özellikle şu talepler geliyor. Diyorlar ki ya benim annem babam fasulye yapıyor, ben getiriyorum, burada satmak istiyorum. Hemen zabıta geliyor. Dedim ki satsan ben de gelirim, sana onun sözünü vermem, yasak dedim. Yani orada satamazsın onu. Ama burada şöyle bir şey var. Burada bir sorun var ve bir ihtiyaç varsa belediye çözüm bulmak zorunda. Çözüm noktası işte burası. Biz orada illa tankla gelmesine, tonla gelmesine gerek yok. Ne kadar küçük olursa olsun hale getirecek, alınacak ve satılacak. Böylece herkesin ekonomisinde bir hareket, canlanma olacak. En önemsediğim projelerimden birisi bu. Ben bir kadınım.
Ve Kayseri'de kadınların yüzde ellisi, yüzde Türkiye'de kadınların yüzde ellisi birçoğu çalışmıyor. Ev eksenli çalışan çok kadınımız var. Hanımeli pazarı dediğimiz pazarlar sosyal demokrat belediyelerde birçoğunda var. Geçen ay içinde e, Mezitli Belediyesi Çin'de yapılan bir yarışmada yetmiş ülkenin katıldığı üç yüz projenin yarıştığı yarışmada e, kadının el emeği pazarı projesiyle birincilik aldı arkadaşlar. Neden çok önemli? Çünkü kadınların finansmana ulaşma sorunu var. Kadın çocuğunu, annesini, babasını, evde bakacağı yaşlısını bırakamıyor, evden çıkamıyor, işe gidemiyor veya kültürel nedenlerle gidemiyor. Ama sadece kadınların satış yaptığı bir pazarda hem kültürel değerlerimiz açısından erkeklerin bir şey diyeceğini zannetmiyorum, hem de bu kadınlar o olanağı bulacaklar. Şimdi burada tek şart şu: kadının üretme zorunluluğu var. Yani alım satım yapılan bir yer değil burası. Belediyede bir ihtisas komisyonu kurulacak. Bu ihtisas komisyonunun altında ekipler olacak. Ekipler gidip bu kadın bu domatesi gerçekten kendi mi üretiyor? Bunu kendi mi yapıyor, bunu kendi mi örüyor? Bunları tespit ettikten sonra bu pazarlara tek şart bu. Bütün kadınlar gelip katılabilirler. Ev ekonomilerine katkı sunabilirler. Kayseri'de turizm projesi. Hiç siz Kayseri dediğiniz zaman turizm geliyor mu aklımıza? Gerçekten soruyorum, geliyor mu turizm? Oysa ki benim de daha önceden hani bir işte Erciyes kış turizmi diye e, kış turizmimiz var diyoruz ama onun dışında başka bir şey çok aklıma gelmedi. Ama bu anlamda şeyi gezdiğim zaman inanılmaz bir turizm kentiyiz biz aslında. Niye kullanmıyoruz? Niye bu anlamda da şehrimizi ekonomik anlamda geliştirmiyoruz? O kadar zenginliklerimiz var ki fark edemediğimiz belki, bilmiyorum. Bir kültür vadisi projem var, onu anlatacağım size. Bir Koromaz Vadimiz var, Ağırnas yeraltı şehirlerimiz var. Ee, işte yıl katlarımız var. Mimar Sinan evimiz var. Kaç kişi, Kayseri'nin içinden bile kaç kişi gitti gördü acaba? Onları da bilemiyorum. Bütün buralar hareketlendirilebilir. Ee, Koromaz Vadisi'nin içinde bölgede çok e, inanılmaz güzel bir vadi. Ihlara Vadisi'ni ona katlar bana göre. İnanılmaz bir trekking alanları var. UNESCO için başvurusu yapılmış zaten. Bunun sit alanları, yani belediyemizin başlattığı bir şey var orada. Kültür mirası içine, dünya kültür mirası içine e, alınsın diye başvurusu yapılmış beklemede. Ama benim şeyim sadece o değil. Sit alanı dışında kalan alanlarda burayı turizm alanına çekmemiz lazım. Burası inanılmaz bir trekking alanı. Burada etrafta yapacağımız gastronomi restoranları doğanın dokusunu bozmadan, oraya yapılacak çadır alanları, yine dokuyu bozmadan yapılacak konaklama alanlarıyla tüm Türkiye'nin Yazın hücum edeceği bir alan olabilecek düzeyde, güzellikte bir yer. İçeride bunu siz çok göremiyorsunuz belki şu anda. Işıkları da kapatmayı unuttuk bu arada. Teknik. E... Şimdi burada kablolar falan dışarıdan gidiyor. Yani tarihi dokularımıza biraz saygılı olmamız lazım. Daha güzel olması lazım. Yani bu kablolar böyle ortalardan oradan buradan gitmeden daha güzel bir şekilde yapılabilir. Şimdi Kültür Vadisi dediğim yer, şuradan bir hayal edin diye bu haritayı koydum. Şurası kapalı çarşı. Şöyle e, kaleden gidiyoruz. Karşıya geçiyoruz caddeyi. Şurada P T T'nin olduğu yer. Şurası Hunat Camimiz. İşte Güpgüpoğlu Konağı, Atatürk Evi, Meryem Ana Kilisesi. Şu alandan bahsedeceğim şimdi size. Burası Büyükşehir Belediyesi'ne ait ama benim sınırlarım içinde. Ee, şu bina. Şimdi bu Okburcu'dan başlayacağım. Yani orayı sınır olarak aldık. Bu Okburcu hatırladıysanız şu ileride biraz şuralarda bir yerde şey var. E, P T T var şuradaki. İkinci katı zamanımıza kadar erişememiş. İnanılmaz tarihi mekanlar bunlar. Kültür merkezleri kültür e, amacıyla kullanılıyor. Ama şu anda kapısında kilidi var. Kullanılmıyor. Niye kullanmıyoruz buraların? Yani niye burada sergiler yapmıyoruz? Niye burada küçük söyleşiler yapmıyoruz? Niye e, ne bileyim yani niye toplantılar yapmıyoruz? Yapabiliriz bunları. Elimizde var. Hiçbir şey yeniden inşa etmemize gerek yok. Hepsi elimizde var. Bunların daha fazla değerlendirilmesi için Büyükşehir Belediye'mizle istişareli inşallah bir şeyler yaparız. Bakın hemen buradan şöyle çapraza geçin. Şurayı keşke büyütebilsek. Şu tarihi dokuya, şu tabelalar hiç yakışmış mı? O kadar basitleştirmiş ki. Tarihimize sahip çıkalım, şehrimize, ilimize sahip çıkalım diyoruz. Bunları yapmamamız lazım. Yani burada tarihi dokuyu bozmadan, görüntü kirliliği yaratmadan İl Kültür Müdürlüğümüzle de görüşüp şu tabelaların değiştirilip tamamen kapatabilir misiniz ışıkları? Ee, buralara daha uygun tabelalarla gerçekten şehrin merkezinde orada Melikgazi'de bir turizm müdürlüğü şeklinde kullanılabilir. Şimdi burada bir e, tam böyle göbekte zaten şehirler meydanlarıyla anılır ama bizim bir meydanımız yok. Yani meydana gidiyorsunuz, tramvay şehri yolun ortasından bölmüş, yürüyecek yer yok. Nereden karşıya geçsem acaba diye düşünüyorsunuz. Bir de çadır yapılmıştı. Çadır güzeldi, yapıldı, amacına uygundu. Ama sonra ben bir baktım çelik konstrüksiyon olmuş. Şimdi bunlar çelikten burası. Ne yapacağız bilmiyorum. Onu sonra değerlendireceğiz ama tarihi, o biraz önce bahsettiğim tarihi alanın içinde o bütün tarihi zenginliklerin ta on üçüncü yüzyıldan kalan eserlerin arasında böyle bir çıbanbaşı gibi dikelmiş bir eser bana göre yapı. Şurası Melikgazi'nin göbeğinde, bakın şu P T T'nin önü, hepiniz biliyorsunuz ortada taşlar, ya taştan biraz uzaklaşmamız lazım. Taştan şeyler her yer, inanılmaz burada kirlilikler var, kalabalıklar var.
Bir yabancı gelip şuraya girdiği zaman bu bizim imajımızı zedeliyor bence. Oraları biraz kadın eliyle nasıl ki ev dağıtılır, oraları bir düzeltmek lazım. Yani ben böyle girdiğim zaman tabelayı düzeltiyorum, şunu yapıyorum odalarda. Burada da yani hemen bir düzeltme gereği duydum, gözüme battı onlar. Burası surların kenarında. Ee, şurada bakın şurası şey hamam. Şu hamamın karşısına geçtiniz, yürüdünüz, e, tahmin edebildiniz mi şurayı? Ee, amfiteyatro. Evet, Yoğunburç'un orada. Aşağıda Yoğunburç, yürüdük yürüdük, şurada bir amfiteyatro var. Şimdi burası böyle bir yani işte engebeli bir yer gibi görünüyor. Ya ben burayı görünce aklıma dedim ki ya niye biz burada? Niye biz burada sergi yapmıyoruz şurada? Niye burada sokak çalgıcılarımız yok? Şurayı biraz rehabilite etsek. Niye burada birileri şarkı söylemiyor? Niye benim Roman vatandaşlarımdan bir şey almışım bir gün orada bir mini konser yapmamış? Halka yani şey değil. Belediye konservatuarındaki çocuklarım niye burada gelip bir e, konser vermemiş? Bunlar çok mümkün olan şeyler. Çünkü şehrin havasını değiştirecek şeyler. Buraların düzenlenmesi lazım. Bakın şurada e, Yoğunburç, e, buralar o kadar kirli ki şu duvarlardaki nişler, surların dibi, aslında surlar falan harika ama etraf kötü. E, İçeriler kirli. Yani bunların karşısında biliyorsunuz kahve diye kahve diye ama aslında kumarhane olan yerler var. Bir sürü insanlar gelip, burası şehrin merkezi, göbeği yani. Buraların temizlenmesi lazım, rehabilite edilmesi lazım mutlaka. Şurası, e, bakın şuralar hepsi çöp. Şurası Güpgüpoğlu Konağı'na giden, işte Atatürk evine giden taraf. Şuralar çöp, bu nişlerin buralar, yani hiç bu mu tarihe saygı? Tarihi eserlerimize saygı, şehrimize saygı, yani buraları bir şey yapmaya gerek yok. Ben şu taşları bir temizleyeyim, şöyle elime çamaşır suyu, lif alıp yetecek bana, emin olun, o mutlu edecek. Burası çok önemli bir mekan. Çok güzel, yapanların ellerine sağlık. Yoğunburç Kültür Evi. E, ressam, şair ve yazarlara destek için yapılmış ve yapıldığı zamanlar çok da güzel hizmet vermiş idi. Ama sonradan ne olduysa gene yok edilmiş. Yani amacından herhalde bir takım uygulama hataları olmuş. Ee, e, tekrar düzeltmemiz lazım. Bizim sanatçılarımıza tekrar bu mekanı kazandırmamız lazım. Şu anda saat beşte zannediyorum kapanıyor memur zihniyetiyle. Ya buraya gelen adam da zaten çalışıyor. beşten sonra gelecek buraya. Onun için bu mekanların e, gerçekten sahiplenilmesi lazım. Bunlar bizim zenginliklerimiz. Yani benim belediye başkanlığı döneminde hiçbir şey yapmama gerek yok. Var, her şey var. Sadece işletmem lazım. İşletilmesi lazım.
Şimdi Cumhuriyet Mahallesi'ne geliyorum yine burada. Bakın. Yani tarihi mekan, Cumhuriyet Mahallesi, Kayseri'nin en eski mahallesi, Kayseri'nin merkezi, tarihi mekanların Atatürk'ün ziyaret ettiği Atatürk evinin olduğu mekan. Konteynerden bozma bir tuvalet tarihin içine oturmuş. Yanında e, çöp tenekelerimiz var. Burası da bakın görüyor musunuz? Burası ne? Biliyor musunuz? Burası Cumhuriyet Mahallesi Muhtarlığı. Prefabrik muhtarlık. Yani burası tarihi mekanların göbeğinde. Bunların olmaması lazım. Bunlar bizim tarihi dokumuza e, zarar veriyor. İşte ben bunları gerçekten şöyle elimle alabilsem o gün almak istedim. Yani o kadar. Burası da surların içi, geldik şöyle şu köşe yoğun burç döndük. Şurası otopark olarak kullandığımız alan. Buraya yazık. Burası bir arena arkadaşlar. İnsanlar dünyanın başka şehirlerde böyle bir alanı bulmak için yer arıyorlar. Yani şahane bir arena orası. O arenanın içinde şunlar, bakın çöp arabaları. Yani biz bu bunu layık görmüşüz buraya. Çöp arabalarını koymuşuz. Oysa ki bu alan bomboş. Şeyi ölçemedim. Bir dahaki genişletilmiş toplantıda inşallah size ölçümlerini de vereceğim. Enini boyunu, ama epeyce büyük bir alan. İnanılmaz konserler yapılabilir burada. İnanılmaz festivaller yapılabilir. Ve şunları görüyor musunuz, şunun işleri? Her biri bir dükkan. Hanımeli pazarı için işte bana pazar burası yaz aylarında. Her birine bir kadın gelsin, tezgahını kursun, satışını yapsın. Ortaya da bütün sanatçıların buyursun gelsin, isteyen resim yapsın, isteyen gelsin sazını çalsın. Çok komik değil bunlar, yapılıyor bunlar. Yapılabilir şeyler, hayal değil yani. Bunlar yapılmış, böyle bir alanımız var. Kayseri'nin içinde tertemiz bir Cumhuriyet Mahallesi yapılabilir. Turizm alanında yine Tire Köftecisi Büyükşehir Belediye'miz tarafından ilanları verilmiş. Biliyorsunuz Gaziantep Belediyesi'nin de üç ay billboardlarımızda reklamları vardı. Elin şehirlisi geliyor reklam yapıyor. Biz kendi Kayserimizde yağlamamızı, yağ mantımızı, Kayserilerin tabiriyle peylimizi, mantımızı niye reklam yapmıyoruz? Niye bu alanda turizm alanında işlemiyoruz? Yani o Koramaz Vadisi'ndeki yapılacak gastronomi restoranlarıyla, şehrin içinde yapılacak gastronomi restoranlarıyla şehre gelen herkesi buralara götürsek, yani birkaç tane restoranımız var. Onlar da kişisel çabalarıyla gayret ediyorlar. Sağ olsun bu mekan da onlardan biri mesela, ama böyle olmamalı. Çok daha fazla. Burası inanılmaz. Aç kalınmıyor çünkü. Her şey yapılıyor ama aç kalınmıyor ve gelenler bundan çok yararlanıyor. Tabii ki başka şehirlerin, başka dünyanın illerinin, dünya kültürlerini tanıtalım. Ama önce Kayserimize sahip çıkalım. Önce kendi mutfağımıza sahip çıkalım.
Evet, bununla bitiriyorum. Hepimiz böyle bir özgürlüğe koşan bu yılkı atları en sevdiğim atlardır. Ben atları çok severim. Bir tarafım Çerkez. Yılkı atları inanılmaz gene turizm alanına kazanabileceğimiz bir değerimiz, farkında değiliz. Bölgemizde Hörmetçi de var. Başka yerlerde de var. Yani işte benim köyümde var, Sindelhöyük tarafında, Sultan Sazlığı'nda var. Birkaç yerde var ama bu yılkı atlarının bir sahibi de var. Sağ olsun bakıyor, ediyor onlara. E, haftada, evet Ali Bey, haftada elli tane fotoğrafçı geliyor arkadaşlar. İl dışından gelenler var, yurt dışından gelenler var. Burada ne kadar bilen var yılkı atlarının böyle bir şey olduğunu bir el görebilir miyim? Siz basın olduğunuz halde, bakın basın olduğumuz halde salonun yarısı bile bilmiyor. Ee, dolayısıyla bunu Kayseri bilmeli ya. Bundan uçurmalıyız. Yani oraya yapılacak çok da bir şey yok. Birkaç tane gözlem evi yapsak, gelen konukların kalabileceği, bir çay kahvesini içebilecek, uyuyabilecek, yani küçük basit, çok yatırım gerektirmeyen ve doğayı bozmayacak, atları ürkütmeyecek birkaç gözlem eviyle buradan da inanılmaz bir turizm geliri elde edebiliriz. Bir sürü insan da gelir gastronomi restoranlarında yemek yer ve bize katkı sunar. Teşekkür ediyorum sabrınızdan dolayı.